Bakın arkadaşlar, şu an 3'e tek başıma aldım maçı. Arkadaşlar bir giriş yapayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mete. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta bugün 1'e 1 vs 3, 1 B vs 3 yapacağız. Hemen hızlıca başlayalım. Dostluk maçında yapıyorum arkadaşlar. Bunu size neden yolladım bilmiyorum ama ne bileyim, içinden böyle şey yollamak geldi. Hemen arkadaşlar, bu arada bir dakika. Arkadaşlar 20 aboneye özel parkta kuzenlerle parkta eğlendik videosu gelecek arkadaşlar, 20 aboneye özel. Şu an kanalımız ilerlemede arkadaşlar. Bu abone olanları gerçekten teşekkürlerimi sunuyorum arkadaşlar. Yani gerçekten ne kadar teşekkür etsem az size. Ne kadar. Ama izleyenlerin neredeyse yarısı, bak yarısı abone değil. Lütfen abone olun, like atın. Biz maçımıza devam edelim.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Got a brother wanting it so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby. Just alleviate your clothes, I'm the fly about it. Catch you at the club, your hips have got me feeling, body talking quick to me, but I think I ran the meaning. Now if you wanna roll with me, then here's your chance. Doing 80 on the freeway. Catch me if you can. Forgive me, I'm a rider. Still, I'm just a simple man. All I want is money plus the fame. I'm a simple man, Mr. International, player with a passport, just like a Latin switch. Get you anything you ask for, either him or me. The champagne, Hennessy, favorite of my homies when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed, peep what my foes need. Make some OGs for you don't need. Approaching women with a passion, been a long day, but I've been driven by attraction in a strong way. Your body is banging, baby. I love the way you're flowing. Time to give it to daddy. Sugar, now tell me how you want it.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi oğlum kaça kaç bitirdim ya. Ulan 40'a falan bir bitirdim yani. Gördünüz. Evet, başka bir karakterle oynayalım şimdi yani. Ne bileyim. Bile zaten proyuzdur ya biz. Gelin bir tane de hesaplaşma atalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Hızlıca başlayalım. Buralara hep müzik koymuşumdur büyük ihtimalle.
گڈی لیمبورگینی پیلے رنگ دی، مینوں کہندی اے چلاوے سلولی۔ او پہلے گیئر تے او جدوں موڑدی، او مینوں لگنی اے the one and only. آئی آئی وچارے منڈیاں دے دلاں دی توں قاتل، ਵਿਖਾ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਜਾਵੇਂਗੀ ਤੂੰ fast. ਦੱਬ ਦੇ ਤੂੰ gas ਨੀ ਵੇ little bit harder, a bit harder, yo. I'm a rider, provider. Bring the heat, girl, I will bring the fire. And my name keeps going worldwide. So my job is to satisfy ya. I, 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 satisfy ya. I, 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 I. Call me, call me Mr. Mac.
Adamlar sence 200 kupaya göre biraz, 300 kupaya göre biraz az bir rakip değil mi iler, değil mi ileride? Bu bir rakip değil mi? Neyse. Gelin bir maç daha atalım. Artık 300 kupayız sonuçta. Ne bileyim biraz bebeklerdi sanki, bot gibilerdi. Neyse iyi işte bizim için. Kupa kasıyoruz. Gelin buralarda bir müzik koyalım. Devam edelim. Umarım sesim geliyordur bu arada. Biraz kısık geliyor olabilir. Aklımı kaçırdım lan. <laughs> Aklımı kaçırdım vallahi ya. 11 yüklü bula ben ne yapabilirim ki? Ulan şu kadar altın birlikte daha hiçbir şey yapamayız. Aha. King Akif. Akif King. Game Star. Game Star. Pardon.
Gelin bir ile biraz daha. Allah'ım çıkış çıkış yap. Çıkış. Oy, çıkış yap. Çık şuradan da. Yap başla. Bir ile bir maçımızı daha atalım. Arkadaşlarım, canlarım. Arkadaşlar gerçekten bu video biraz sıkıcı olabilir. Ama umarım şarkılardan dolayı. Ben şarkılar olan videolarımı kendim seviyorum. Ama takipçilerimin sevip sevmediğini bilmiyorum. Bunları da bir yoruma yazar mısınız? Buralar. Bu da yeni asap. Asaplarımı korku. Ya Rabbel alemin. Allah Allah. Bak kardeşim. Geliyorsan gel. Gelmiyorsan Azrail gelsin. Hadi bakayım. Ya sen gel ya Azrail gelsin. Ben sana mı dedim ya? Sen niye hemen kendi kendine havalara giriyorsun? Ben sana mı dedim kardeşim? Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Adam hemen kendi üstüne aldı ya. Başlar sağa diyorum bak. Bana bak. Sarışın. O beyazmış lan. Kırmızı ışın. Kırmızı ışın. Bak oğlum benim asaplarımı bozmayacaksınız. Bu bir. Adamın kellesini kopartırım. Bu iki. Azrail çağırınca gelmediniz. O zaman Azrail'e yardımcıyım olarak ben devreye girerim. Bu da 8. Ya işte böyle dalga geçiyor benimle ya. Kardeşim. 8 anam beni kovalıyor. Ben beni kovalıyor, beni kovalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şahitsiniz. Oyun, oyun, oyun bırak peşimi. Üstüme oynan. Oh be kurtuldum. Sen gel lan buraya. Sen çok oldun bana. Çok çok çoksun. Oh iyi yaptın be. Lan hoş. Basım sana tek vuruşluk hakkım var. Tek vuruş. Benim o kadar canımı yiyorsun. Üstüne bir de nereye kaçıyorsun? Bak ben sana şuradan tek atabilir miyim? Atamayım. Atamam, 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 atamam. Abi ya Crow güzel bir karakter işte yani. Ben çok da Crow'u sevmiyorum yani. Lan nereden de gördün sen? Bak şimdi ben sana şuradan bir tane çek, sen buradan mı çıkıyorsun? Hadi be. Aga, aga hop şunu al, sen de şunu tut adam. Niye adam dedim ben anlamadım ha. <laughs> Madam çünkü. Madamlara adam derim ben. Hadi alır mıyım lan? Alır mıyım? Aga, aga be. Çok iyiydi. Çok kötüydü. Aga be. Çok yakındı ya. Çok yakındı ya. Çok yakındı. Çok yakın. Hadi sizlerle beraber bir 25 seviye olalım ya. Değil mi? Aynen aynen. Akif King'in hesabına girelim. Şaka yaptım.
Ona da video gelsin mi arkadaşlar? Aslında biz bir ara video çektik de o video hala yayınlamadım. Ya bayağı bir önceden bir araya gelmiştik. Onu da yayınladım videoyu. Ama onu yayınlamadım. Yani onunla gönderdim. Ona çektik. Ama yayınlamadım daha videoyu. Çünkü o video biraz şey olmuştu ya, ne bileyim. Çok sesler anlaşılmıyordu. Bir bağırıp bir çağırıp çılgın bir şey. Aha. Akif'ten mesaj geldi mi? Gelmemiş. Bip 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 diyor. Neyse. Arkadaşlar olacak gibi durmuyoruz yani. Ne bileyim abi. Bir çok iyi ya. Tumar. Tumar. Gelin bize sizlerle bir ödül avı oynadıktan sonra videomuzu sonlandıralım diyorum ve tam 10 dakika oldu tam. I'm a rider, provider, when I got to say. Bir USA ödül avı, bir de Mor Cennet çıkıyor mu? Hayır, hayır be. Mor Cennet çıksa bana gebertirdim. Hepsi işine bizzat kendim geçerdim. Tek başıma. Hiç uğraşmadan. Neyse lan. Ya ben bu haritada hepsinin içinden tek başıma geçemem. Yine öldürüyorum yine. Yine yargıyım ya. Yine yargıyım be. Onlar rider. Uf. Güzel hasar verdim. Ben hasar veriyorum, onlar öldürüyor be. Oo, nasıl aldım ben o koltuğu oradan? Rastgele ateş ettim adamı, almıştım ben koltuğu. Allah belanı. Ya pislikim. Ya kill çalıyorsunuz ya. Kill çalıyorsunuz. İşiniz gücünüz pislik ya. Uy şimdi pislik dediniz de. Cam çekti ya. Sik. Pislik. Pis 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 pis. Pis pis pis. Gel pis pis pis. Adamları öldürüyorum ya. Yük bekliyorum oradan. Lan diyorum niye yük çıkmadı diyorum. Ay bekle orada orada. Adam tam da orada. Ama biz önce bunu halledelim. Yine ben aldım lan. Hop aga be. Bak orada demiştim ya. Orada olduğunu biliyormuşum ben. Hala da almamışım. Bedava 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 bedava. Bedava çıkıyor. Adamlar da Brawl Pass açık, inanamıyorum ya. Adamlar var ya nereden buluyor o kadar parayı ya? Vallahi o kadar parayı nereden buluyorsunuz siz? Yani oğlum Brawl Pass öyle biriktirecek de kolayca açılan, biriktirerek kolay, biriktirmek de kolay değil bu arada. 2 sezon biriktirmen gerekiyor yani. Ben tutamadım. Ben megaları taktiği yaparak açınca şey çıkıyor ya karakter. O yüzden ben hep elmasdan biriktirip mega açıyorum. Diyorum belki içinden albay rast gelir. Lan ne? Adam da ışınlanmış lan. Aga be, bütün puanlarım gitti ya.
Adam da ışınlanmış meğersem. Sen at çok oldun bak. Çok oluyorsun size. Gel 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 gel. Ha, geberirsin böyle işte. Adam olacaksın. Yine yıldız oyuncu tabii ki de biziz. Mavi yıldız bizde olduğuna göre. Yani tabii ki de benim ya. Benim kadar pro bir insan daha bu hayatta görünmemiş be. Ben bu ile bu kadar pro oldum bilmiyordum. Lan çıkın çıkın. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım siz izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada bir yükseltmeme 2 tane lazım lan. 2 tane. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.